Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte yeni bir arkadaşlar. Yanında Kübra var arkadaşlar. Bugün ben köpek adam oldum.
Bakayım tipine.
Bugün Kübra benden ayrı arkadaşlar.
Allah!
Aha, aşağı düştü. <laughs> Öldü. Arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Neydi adı? Gökyüzü savaşları mıydı? Neydi?
Eşyalarımı almak için gidiyorum.
Bu biliyor, adı neydi? <laughs> Yine atladı. Biz işimize başlayalım.
Öldüm. Su alayım bari. Kova var mı? Kovam var evet. Hemen su almalıyım.
Arkadaşlar ağacımızı kıralım.
Şöyle aşağı ineceğim, hızlıca ineceğim.
Bu ağacı kırmayacağım arkadaşlar. Baksana arkadaşlar, buraya ağaç evi yapılabilir. Evet, bu ağacdan nasıl çıkacağız? Kazmamızı alalım.
İnşallah ölmem.
İnşallah.
Ölürsem diye bunu da şey yapayım.
Arkadaşlar ağacımızı kıralım ve ilk crafting table'ımızı yapalım. Sandıkta hazır ağaç vardı. Neyse. Kübra ne yapıyor? Çıldırdı herhalde.
Aşağı iniyorum. Aşağıda indi, blokları da aldım maşallah. Neyse benim olanları alayım ben sadece. Benim olanlar bunlar. Yazmam bari.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz tatil günlerinde?
Yapacağım.
Okul açılıyor zaten. Neyse başlayalım.
Hadi başlayalım kanka.
Artık bir seri olmaya başlamak arkadaşlar.
Ben vallahi aşağı indim. Ağaçlarımı alıyorum.
Biraz taş kıralım.
Odunlarımı bulabilirsem çok sevineceğim ama odun diye bir madde hala görünen.
Aa, şey düştü. Hep bütün eşyalarımı bırakacağım arkadaşlar. Ölürsem eşyalarım gitmesin. Lavda falan ölebilirim bazen. Neyse arkadaşlar ben ağaç kasıp ağaç diyorum.
Şimdi buraya nasıl çıkacağım?
Odun kasıp geliyorum.
Osman ben burada kaldım. Osman.
Kübra da kurtulur. Bay bay. Evet arkadaşlar bayağı bir taş kastım. 2 tane. <laughs> Arkadaşlar bir tane videoda görmüştüm. Böyle yapıyordu adam, ben de böyle yaptım. Lavın üstünü kapattım.
Osman neredesin?
Bir tane şey yaptım. Şimdi Kübra'nın adasına gitmeye çalışıyorum.
Ne?
Başlayalım.
Osman çok fena yaparım seni.
Geliyorum ama balon içinde kaldım. Aşağı düşüyordum az daha. Aa, arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Neyse. Balon içinde kaldım. Senin yüzünden. Yemeğimiz yok ki. Hemen şuradan taş kasak ya. Burada bayağı bir taş varmış. Şunların hepsini kas.
Osman seni mahvediyorum. Geliyorum.
8 tane taş lazım bize arkadaşlar. Bir tane fırın yapalım.
Allah!
Fırın yaptık. Evet arkadaşlar ben fırın yaptım bir tane. Burada videoyu bırakıyoruz arkadaşlar.
Yardım edin. Suyun içinde kaldım. Çıkamıyorum. Aa, çıkıyorum. Yavaş yavaş.
Geliyorum. Osman gidiyor. Gül Batur önden geldi.
Daha en baştaymışım bu kadar.
Şah Batur önden gidiyor arkadaşlar. Video burada bitiyor arkadaşlar.
Bir dakika, bu nerede? Bu nerede bu?
Biz buradan kurtuluruz. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye.